Hadi çekelim abi, çekime geldik ya buraya. Alo. Alo. Burak. Ya hadi abi, Allah aşkına gözünüzü seveyim ya. Böyle şeyler yapmayın abi işte biz burada adaplı, edepli bir şekilde çekim çekiyoruz ya.
Sen Mertoş deyince şey oluyor musun?
Yani bu şey gibi.
Mesela şey gibi, siz bana Burki deyince mesela ben sinirlenmiyorum. Burkiş de deniliyor. Burki
Burakiye diyeyim sana mesela.
De.
Burakiye.
Oğlum ne alaka, Mertoş öyle bir şey mi ya?
Tamam. Burkoş.
Son zamanlarda çok gündeme gelen ve konuşulan ünlülerin tartışmalarını, kavgalarını, birbirlerine yaptıkları göndermeleri izleyerek yorumlayacağız abi.
Ne var ya son zamanda yok böyle tatlı kaoslar.
Çok var. Danla Biliç, Ebo, Mika Raun ve Arya. Bu
Arya, Arya'yı bilmiyorum ben, tanımıyorum.
Arya eskiden adı Arda'ydı.
Arda Bektaş'tı.
Onu da tanımıyorum.
Şimdi Arya oldu.
Onu da tanımıyorum.
Mika Raun'un eski adı neydi?
Mika.
Şimdi?
Mika Raun.
Ha.
Sosyal medyada beş altı kişi engelli. Herhalde biri bir Mika.
Neden?
Öyle.
Tahammül edemiyorsun. Vardır ya öyle.
Hiç, hiç tahammül edemiyorum.
Görmeye tahammül
Bir tane daha var. Arya Bektaş. Böyle Arda Bektaş.
Ona da mı tahammül?
Homofobik değilim bu arada. Asla. Ee, hani ama ne yazık ki ilk ikisi denk geldi, aklıma geldi de ikisi, ikisini var ya tahammül edemiyor. Arya. Neyse konuşmayalım bu konuyu ya. Yani mesela bu konudan güzel bir şey.
Sen şu an tilt oldu.
Çok da güzel bir şey.
Evet.
Onlar Sefo ile birbirlerine girdiler en son.
Nasıl bir girmediler birbirlerine?
Geri zekalı.
Çok ayıp.
Dönemde erkek rapçilerin gündeme gelme olayı homofobi ve transfobi üzerinden. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Sefo ile bir şey yaşadık. Ve Sefo bugüne kadar birçok kadınla adı çıktı, oturup açıklamalar yapmadı ama benimle adı çıkınca bin tane soru attı, kendini kanıtlamaya çalıştı. Yani kendinden zaten eminsen kendini kanıtlamaya çalışmazsın. Yani Danla programa çıkıyor ve Danla engellediği, Instagram'da engellediği birileri var mı diye soruyor ve sadece belki binlerce engellediği insan var. Benim ve Mika'nın adını söylüyor ve diyor ki ben homofobik değilim. Yani abicim bu nedir o zaman? Yani söyleyebileceğim belki bin tane insan var, söyleyebileceğim belki bir sürü farklı isim var. Kalkıp benim ve Mika'nın adını söylüyorsun ve diyorsun ki biliyorum Twitter'da linç edeceğim. Bunu bilerek yapıyorsunuz. Yani bu artık çok aşağılık bir durum. Yani sadece gündeme gelmek için bu kadar transfobiyle gündeme gelmek rezil.
Yani biraz doğru konuşuyor burada bu arada.
Öncelikle şöyle, kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ben de insanların bazılarını engelliyorum bu arada. Buna bir şey diyemem. Ama ve lakin benim orada takıldığım bir şey oldu. Orada işte yok Mika'yı falan Arya'yı bilmem ne engelledim muhabbeti dönüyor. Sonra orada şey diyorlar. Bak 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 lafa bak.
Birbirlerine girmeleri.
İşte birbirlerine girmişler. Ha. O, o ne anlam, o ne anlamda söylüyorlar onu anladınız siz. Birbirlerine girmişler. Danla'nın oradaki o gülüşü çok böyle tuhaf hissettim yani o gülmesine falan da Danla'nın. Hiç de komik değil aşkım o söylediği şey. Gülüyorsunuz bir şey. Yerlerde bir espri anlayışı. O söylediğiniz şey de iğrenç bir şey. Korkunç. Şimdi orada öyle bir iğrenç bir espri dönüyor ya ve Danla buna gülüyor. Ee, zamanında Danla'ya ne diyorlardı Can? Dana Biliç mi diyorlardı? Dana Biliç, biri gelip bana diyecek ki Dana Biliç ya o, ben de aynı böyle yapacağım. <laughs> Oh salak ya.
<laughs>
Ne oldu kız, sert mi geldi? <laughs>
Haklılar ya.
Mika ile Arya mı? Hmm. Yani şaka kötü, evet, kötü bir şey.
Espri benim de sinirim bozdu çünkü. Yani çok, çok gereksiz.
İsim vermek zorunda değildi. Söylediği şeylerin nasıl sonuçlanabileceğini, nasıl nerelere gidebileceğini de tahmin edebilecek noktada birisi kendisi.
Büyük ihtimalle zaten o yüzden hızlıca ben homofobik değilim diye toparlamaya çalıştı.
Değilim diye toparlamaya çalıştı ama birazcık daha düşünerek konuşsa başta böyle bir şey söylenmemesi gerektiğini de fark edebilecek birisi bence.
Evet.
Ya bunları mesela hani şey yapmayacağım, ne denir? Legalize etmeyeceğim ama abi arkadaş ortamında yap, tamam mı?
Hı.
Dünyanın en iğrenç esprilerini de yapıyoruz. Yani en yargılanacak, en çok ofensif şeyler söyleyebiliyoruz ama arkadaş ortamında, yani güvenli bir ortamdayız.
Evet.
Bu çünkü yanlış anlaşılma değil. Abi biz öyle demek istemedik diyemezsin yani. Bu, bu öyle bir konu değil.
Gerçekten homofobik olmayabilir bu arada. Bence hani aa kesin homofobik enerjisini almadım ben. Ama yanlış bir cümle, talihsiz bir cümle çirkin olmuş. Hiç hoşuma gitmedi.
Evet. Evet.
Bu şekilde konuşmasını doğru bulmuyorum.
Şöyle, Ebo'nun keşfetini tahmin ettiğim kadarıyla e, hanım kızlar olabilir. Hal ve tavırından <laughs> dolayı e, böyle gördüğünde ve hani keşfette tıklamıştır belki. Hani aa işte Arya'ymış ya da Mika'ymış deyip belki öyle mi engellemiş? Ben öyle anladım.
Ne olacak? Niye engellemesini?
İşte gö yani onların profiline tıklamak hani aslında mesela e,
E bu homofobik demek oluyor.
bu homofobik mi demek oluyor? Görmek istememiş olabilir.
Homofobik demek oluyor yine.
Hmm, evet.
<laughs>
Ben de kimse engelli değil. Bu arada <laughs> ben çıkabilirsem o- Ee, öyle olmuş bence anladığım kadarıyla. O yüzden engellemiş.
Evet.
Çünkü of falan diyor yani, anladın mı? <laughs> Bir, bir iki kere tıklamışlığım var gibisine diyor yani. Ben öyle anladım.
Öyle bir konuşuyorlar ki farklı bir yöne çekiliyor. Yani şimdi demek istediği şeyi bile biz mesela anlayamıyor olabiliriz şu anda. Öyle bir şey yapıyorum ki öyle bir görmek istemiyorum ki falana girmiş yani. Sanki bir sürü şey yapmışlardı da ondan sebepten dolayı hani engellemiş gibi bahsediyor. Fazla abartarak konuşmuş yani. Bir tık daha böyle vitesi düşürerek anlatsaydı bu kadar linç yemezdi bence.
Daha iyi olurmuş.
Mika'yla şey yerinde olsam, Arya yerinde olsam alınırdım tabii ki. Biri benim hakkımda iğrenç falan dese. Ama niyeyse hani ben gerçekten homofobik kısımdan almadım onu. Sadece onlar biraz ciyak ciyak ya.
Hmm.
Hani içeriklere, onlar hani cinsiyet değiştiren insanlar olarak kodlamıyorum. İçerikleri ciyak ciyak ve böyle evet.
Kerimcan Durmaz da öyle mesela.
Yani aynı tondalar, böyle sesi ince olup böyle bağıran ve böyle cik cik video çeken ben beni de rahatsız ediyor.
Yüksek. Hı hı.
Hani ben senin içeriğini beğenmiyorum abi.
Hı hı.
Ben seni, karakterini, hayatını, seçimlerini beğenmiyorum değil.
Anladım.
Ben senin içeriğini beğenmiyorum. Birileri de beni beğenmiyor, bıt bıt geçiyorum diyor. Abi geçin yani lütfen. <laughs> Sevmeyen gelsin.
Evet tabii canım, yorumlarda
Bu çok okey bir şey. İçeriğini sevmiyor olarak anladım ben Ebo'da.
Sefo Bonita isimli bir şarkı yazmış ve daha sonra Reymen'le birlikte bu şarkıya klip çekip yayınlamışlar. Biz de zaten tepki verdik ona.
Şarkısının parasını vermemiş Reynmen Sefo'ya.
Yes. Aynen öyle. Bak buraya bir paragraflık açıklama yapmışız.
Bir cümlede hallettin yani.
Şimdi Bonita şarkısı, Bonita şarkısında biz de şeydik. Ben ben de oradaydım. Benim o zaman müzik şirketim falan yoktu. Hepsine birebir şahidim. Sonra bir tarafın mutsuzluğuyla sonuçlandı. Ee, herhalde...
Yo, mutsuz değilim ben.
Mutlu, mutsuz değil misin?
Mutsuz olsam şarkıyı kaldırırım kanka. Kaldırma yetkisi bende yani hala.
Arkadaşlarınız niye bitti kanka sizin Yusuf abiyle?
Arkadaşlığımızda ben çok anlamadım. Hiç anlamadım yani. Hani gerçekten hiç anlamadım. Gerçekten seviyordum ve dost hissediyordum.
Hı hı.
Ondan da öyle bir şeyim vardı. Yani öyle bir vibe alıyordum. O yüzden hiç aramızda para mevzusu konuşulmadı, konuşulmadı. Ben sormadım, o sormadı, o sormadı, ben sormadım. Ben sordum. Böyle farklı bir şey hissettim. Ondan sonra zaten hiç konuşmadık.
Gelirlere çökme tavrına karşılık elimden hukuksal olarak ne gelirse yapacağım, saygılar diyerek bir story paylaştı. Bir sonraki hikayesinde ise kedisinin fotoğrafını atarak ah Bonitam ah, alacağız mama paralarını kızım, dirayetli ol diyerek bir story daha paylaştı. Ofisime geldiğinde yetmiş bin takipçim vardı.
Oha! <laughs> Aa, bunları hiç görmedim.
Reynmen'den çok uzun bir açıklama. Niye böyle bir olay patlak vermiş? Yani Reymen gerçekten para kazanıp da ödememiş olabilir mi mesela? İkisinin birlikte yaptığı şarkıda.
Öyle olmadı mı?
Hı.
Ödeyeceğim ödeyeceğim kankacığım kardeşim. Ya bilmiyorum, benim bu aklımda şu an düşündüğüm şeyler. En son Sefo istemiş bence parayı. Bu da bunu ters demiş, bir şey yapmış Reymen bence. Öyle de olunca iyi demiş, madem öyle ben de hakkımı o zaman hukuki yoldan arayacağım demiş. Sefo ünlü değilmiş herhalde öncesinde. O şarkıyla aslında patlamış.
Evet.
Daha kariyerinin başında olan bir isimden bahsediyoruz. Ee, parasını hakkını verirsin yani.
Hmm. Diyorsun Reynmen'e.
Ayıp etmiş. Eğer bu şekildeyse olay.
Arkadaşına işte iş girince böyle şey oluyor ya. Konuşmak lazım yani. Bak kanka bunu yapalım şöyle olmasın falan gibisine.
Ama biz de seninle arkadaşız. Bir yandan da burada bir iş yapılıyor yani.
Ben bekliyorum. İyice videolarda olsun dava edeceğim seni. <laughs>
<laughs> Story'den atıyor değil mi Mert?
Evet, yok yok. Burak'a bütün haklarımı veriyorum.
<laughs> Yok hepsi.
Hepsini vermiyorum. Yani evim, arabam ben.
Mert'in bütün hakları benim.
<laughs> Arabam.
<laughs> Luna'yı alıp gideceğim anasını satayım.
Evim yok bu arada. <laughs> Luna'yı vermiyorum.
Tabii durum burada bitmiyor.
Bonita'dan önce Sefo ünlüydü ya. Rain Man'den önce bence Ala demeli bunu.
Hala kimi?
Ala Tokel. Hani onlar bir müzik şirketi kurdular ve Sefo'yu biz öyle tanıdık. Yani Rain Man'den dolayı mesela ben tanımıyorum Sefo'yu.
Olabilir, bilmiyorum.
Ala'dan dolayı tanıyorum bence.
Yani Allah'ın aslanı kardeşim. <laughs> Seyfullah o demek değil miydi? Yok şey.
Hayır lan.
Allah'ın kılıcı.
Allah'ın kılıcı.
Ama bu da çok üstüne bastıra bastıra komple bir daha seninle arkadaş olmayacağım demek bu.
Bir sene önce avukatlarla birlikte oturacağımız o masada çözerdi. E şimdi bunu sosyal medyaya yansıtıp niye beni küçük düşürmeye çalışıp kendini rezil ediyorsun? Ayıp değil mi sana ya?
Konuştum konuştum sonra dedim ki kime ne anlatıyorum ki? O adam zaten her şeyin farkında. O adam zaten her şeyi biliyor. Buraya gelip insanların beynini yıkamaya, bir şeyler böyle alakasız ismimle dalga geçmeye, yetmiş bin takipçim falan çok alakasız şeylerden bahsediyorsun. Konu senin parayı ödememen. Oğlum parayı ödememişsin ve avukatlar devreye girmiş.
Zaten bu şarkı benim sayemde patladı.
Neden ben seninle
Ha.
Ben üç beş ay e, bir şeyler ateşlerim Sefo'ya.
Hı.
Sonrasında da e, bırakırım demiş. Zaten benim sayemde patladı gitti zaten Sefo. Ondan sonra bir sürü şarkı yaptı, onlar tuttu. Benim sayemde diyordur büyük ihtimal Reynmen'de.
O yüzden diyordur.
Bence o kendi tarafında bir adalet terazisi kurmuş. Öyle bir yola gitmiş. Ha keşke bunu
Haklı mı sence bunu böyle düşünmekte?
bilemiyorum. Gelen paraya bağlı. <laughs>
Ya aynı yoldan geçmiş biri olarak, kavgalara daha önceden dahil olmuş biri olarak aynı şekilde başka birini vurması bence hoş değil.
Gerçekten hani ismiyle dalga geçmeler, o zaman işte otursaydık çözseydik, e sen de parasını verseydin o zaman bu zamana kadar. Yani sen böyle bir şey yapmamış olsaydın zaten böyle bir şey duyulmazdı, paylaşılmazdı.
Hı hı.
Paylaşılmasını istemiyorsan yapmayacaksın şeklinde düşünüyorum.
Çok iyi konuştun.
Allah'ın aslanı işte bilmem ne falan.
Hmm.
Ge- gerek yoktu yani. Hani zamanında sonuçta arkadaş olmuşsun mesela.
Ama şey de var abi. Şimdi Sefo tarafında da yani yine ben senin mesela arkadaşınım. Ben seninle çözmek yerine story atıyorum. Mert bana parasını vermedi. Sen de orada sinirlenirsin.
Ee, ama ondan önce galiba şey oldu. Bu programda bunu dedikten sonra çok D M falan geldi muhtemelen.
Tabii.
İşte o da açıklama yapma gereği duydu.
Hmm.
Açıklama yapma gereği duyduğunda mesela atıyorum belki Reynmen'le konuşsaydı böyle olmazdı. Ya da atıyorum.
Evet.
Yanlış anlaşılmalar silsilesi bile olmuş olabilir.
Evet.
Gerçekten artık parayı alamamak canını sıktıysa gidip öyle bir hani şurayı bir alevlendireyim ve sorun çözülsün artık.
Hmm.
Herkes bilsin ben paramı almadım. Buna yeltenebilirsin. Bence de karşılıklı konuşulması gerekiyor. Karşılıklı bir story çekip herkesle paylaşsaydın sonucu yan yana.
E şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Lvbel C beşin bir şarkısı çıktı.
Hav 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 hav.
Aren?
Lvbel C beş bilmiyorum.
Melina?
Hav hav.
Evet. Bir tane daha söyle.
Ha onu biliyorum. Var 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 var. Onlar arkamızdan havlar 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 var var var.
Bu şarkı birçok tepki geldi.
Hı.
Sanatçılardan geldi, gazetecilerden geldi vesaire.
Evet.
Öncelikle bir İrem Derici ile bir başlıyoruz.
Oo.
Bakalım ne demiş.
Aman tanrım, çok korkuyorum şu an.
İrem Derici arkadan Lvbel C beşin şarkısını açarak diyor ki bir daha şarkı yaparsam benim ağzıma mıçsınlar.
Evet.
İrem Derici de gerçekten dilinde kemik yok kadın ya.
Kemik yok. Gerçekten yok yani.
Ben anlamadım niye?
Ha.
Yani şu ana kadar milyonlarca saçma sapan şarkı geldi geçti.
Bir o mu? Evet.
Hı hı.
Hav hav dedi diye mi yani sadece?
Bu, bu mudur yani? Ben anlamadım. Ne, ne bu kadar linç ya? Yani
Evet.
Evet.
dam üstünde unular tombul tombul memeler şarkısı çok normal kaldı mesela atıyorum.
Ne bileyim, bu Lvbel C beş onun da çok alınmaması gerekiyor.
Hı.
Onun da şey yaptığını sanmıyorum. İşte mesela ben bir Sezen Aksu şarkısı yazıyorum. Ben böyle Orhan Gencebay hani aynı falan o kafada olduğunu sanmıyorum. O da farkındadır yani ne yaptığının.
Evet.
Bin tane küfürlü bilmem neli hani bir sürü şarkı var, rap var. Yani hav hav lafına sadece takıldı yani.
Ben de anlamadım ya.
TikTok'ta bir sürü dalga geçildi.
Sen bir sanatçı olsan Böyle bir şey içinde burukluk olur mu lan?
Evet. Olur tabii ki olur.
Evet.
Tabii ki olur ama hani bu konuda da bir şey yapamayacağımı bilirim gerçekten. Böyle bir dünyanın içinde yaşıyoruz aslına bakarsan.
Evet.
Ama üzülür müyüm? Üzülürüm. Burukluk olur mu? Olur. E ben de mi öyle yapayım o zaman diye <laughs> düşünür müyüm? Düşünürüm yani.
Saçma. Mesela ünlülerin bu komplekslerini sevmiyorum abi. Senin bir sürü dinlenen, çok sevilen şarkıların var. Çok güzel, sevilen bir şarkıcısın da aynı zamanda. Şimdi böyle bir diss atmaya hiç gerek yok bence.
Peki. Bir devam edelim.
Bu da bu şarkı sayesinde gündeme gelmek istiyor'a
Benziyor mu?
derim yani, evet.
Ne bileyim ben şu anda YouTube kanalı açıp hiçbir şey yapmadan senin bu emeğin çok işte azıyla atıyorum ya da belki senin sevmeyeceğin bir kamera açısıyla ama her halkın seveceği bir açıyla video çekip çok izlensem sen bir daha video çekmeyeceğim ya bu ne çok izlendi bu diye atsan story ben gülerim geçerim yani.
Ha, şakasına.
Anladın mı onun gibi? Evet aynen yani lan biz bu kadar uğraşıyoruz adam hav hav dedi aldı gibisine arkadaş takılması yani bence.
Hmm. Allah söyletti. Mert sen demek ki böyle kötü bir açıyla bir şeyler...
Açacağım açacağım. Kötü kötü açı değil de seni batıracağım rahat.
<laughs> E sonrasında Lvbel C beş cevap veriyor.
<laughs>
İrem Derici'den geldi mesela. Bir daha ben parça yaparsam ağzıma tükürsünler dedi. Sizin de şarkınızı paylaştı kendisi.
Evet. Ha, TikTok'ta. Evet, TikTok'ta çekmeye devam etsin bence o.
Evet evet.
Ee, daha iyi gidiyor orada. <laughs>
Ayıp olmuş.
Ay İrem Derici'ninkine güldük güldük, bu mu ayıp olmuş sence?
Yani bilmiyorum ki. Şimdi buradaki ama gerçi öbürü de aynı ya. Yani mesleğe hakaret, mesleğine direkt saldırı var diyeceğim de İrem Derici'den de aslında direkt mesleğine saldırı var.
Tabii. Şimdi İrem Derici tekrar soruluyor.
Sadece ben Burak'ı çok seviyorum. Belki çoğunuz gerçek adını bilmiyorsunuzdur. Benim o kadar eski arkadaşım. Ben onu çok seviyorum. Böyle atışmalar olur. Magazinin kuralı budur.
O İrem Derici de direkt şahmat etmiş magazincileri mesela şu an.
Diyor.
Güzel. Güzel ya Burak diye tanıyor yani şey yapıyor.
Hiç anlamadım.
İlk başta.
Yani hiç anlamadım. Bu kadar sert bir şey söyleyip <laughs> olur öyle şeyler.
Evet.
Diyor ki burada e, İrem Derici, ben diyor azıcık magazine girmek istedim, azıcık konuşulmak istedim.
Diyor.
Bu bir itiraftır.
Aynen öyle.
<laughs> Amacım magazinde konuşulmaktı, gündem olmaktı diyor.
Bir de diyor ki ben zaten tanıyorum, arkadaşız diyor.
Vallahi pek arkadaşı gibi değil de bir önceki adamın şeyinde, röportajında.
Evet. Evet.
Yani tabii ki de ben R yaptığını düşünüyorum son konuşmasında.
Biraz tepki çekince şey mi diyorsun?
Biraz linç yiyince hani arkadaşıma getirdi. Ya kaç yıllık arkadaş olabilir ki Lvbel C beş ile yani.
Bence şarkı çok güzel bu arada. Açtım dinledim bir iki kere.
Yalan söylüyorsun.
Kur'an çarpsın. Ra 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 ra.
Vallahi lan.
O şarkı orası çok güzel abi bence.
Dedim ki her şey bende
O kısmı sarıp sarıp
Ra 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 ra
var.
dinliyorsun, evet.
ra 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 ra.
Şimdi arkadaşlar olaylar tabii böyle bitmedi.
Ben
Sosyal medyada birçok tepki aldı tabii bu şarkı.
Yani Sezen Aksu böyle bir şey dese anlarım hani bütün şey. Şimdi ben girdim İrem Derici'nin şarkılarına bakıyorum. Yazsın bana, Acemi Balık, Evlenmene Bak.
Bu aynısı aklımdan da geçti bu arada.
Ya böylesine değerli şarkılara imza atmış bir sanatçımız tabii ki doğal olarak Hav Hav şarkısını tepki gösteriyor anladığım kadarıyla.
Ben buna çok katılmıyorum ya. Bence İrem Derici'nin bir ara şarkıları böyle bütün evlilik törenlerinde falan vardı yani.
Güzel bence de. Ay ya ben de çok hakim değilim ama yani aynı segmentte değil bence İrem Derici'nin şarkılarıyla Lvbel C beşin şarkıları.
Evet. Evet.
Ama e, yani şey direkt laf sokma anlamında Cüneyt Özdemir de lafını sokmuş.
İyi değil mi?
<laughs> Aynen.
Bu şarkı filan değil, bu sanat da değil. Rap zaten sanat filan değildir. Rap'i sevmem. Rapçiyi sevmem, rap seveni de sevmem.
Yani bana şu an şarkıcı sanatçı sormuyorsun abi. Onlar eğlencelik yapılan işler yani. Hani o yüzden benim çok ilgi alanıma girmiyor. Benim alanıma giren işler değil ki. Yani benim gibi sanatçıların alanına giren işler değil.
Bu kim?
Gökhan Türkmen.
Bunlar hani gündem olmak için yapılan işler genel olarak.
Gökhan Türkmen mi?
Yani o eğlenceli
Ha.
Sakal kesince böyle mi olmuş?
işler.
Sakallı mıydı?
Evet.
<laughs> Nasıl yani?
Benim yüzümden yere düştün aşk olsun.
Ne yapıyorsun kızım?
Gerçekten bu Gökhan Türkmen mi?
Bunları karıştırmamak lazım.
Evet ya.
Ah şok.
Hani gündem olmak için yapılan işler genel olarak. Yani o eğlenceli işler. Onu karıştırmamak lazım.
Diyor Gökhan Türkmen efendi.
Bence en mantıklısını yine Gökhan Türkmen söylemiş abi.
Evet tamam.
Yani evet.
Öyle mi?
En mantıklısını o konuşmuş.
E sen ama sanki şarkı güzel diyordun.
Şarkı güzel ama işte atıyorum bundan üç ay sonra çoğu kişi hatırlamayacak bu tarz şarkıları. Bunlar dönemlik şarkılardır.
Evet.
Çok popüler olup sönen şarkılar yani. Yapacak bir şey yok.
Artık devir böyle bir devir ya. Ya TikTok'ta ne patlar? Kim nasıl dans ederek paylaşır?
Ve sözler abi, sözler diyor ki onlar arkadan havlar konuşurlar.
Ha. Ha, göndermelik.
Bu göndermelik TikTok yani milletin ha- havada kapacağı bir şey yani.
Evet.
Yani böyle tatlıcı açsan hani anladın mı? Bu yediğim işte herkese girsin falan. <laughs> Öyle bir tatlıcı olsa bir kuyruk olur sırasında, öyle söyleyeyim.
Şu an dışarıdan bakınca bu tepkileri o kadar doğru bulmuyorum. Herkes kendi işine gücüne baksın gibi düşünüyorum.
Ha.
Ama sektörün içinde olsam ben, ya ben de rahatsız olabilirdim ya. Hani şeyin kalitesi, sektörün kalitesini düşürüyoruz. Gidişatını kötü etkiliyor bu işler falan gibi. Rahatsız da olabilirdim aslında.
Ben Fero, Ezel.
Ha, Ezel tabii.
Bunlar aynı dönem çıktı, patladı.
Evet.
Sonra hep rap furyası döndü.
Evet.
Şu anda rapten de çıktı. Böyle rap mesela popüler rap'e döndü.
Farklı bir
Bir şey oldu, sonra ayrı bir şeyler oldu orada.
<laughs> bir şey olmasa bile bir şeyler oldu. Son artık arkadaşlar tartışmamıza geçiyoruz. Yine tartışmanın içinde İrem Derici var. <laughs> İrem Derici gerçekten hiç boş durmuyor.
Seviyor bence biraz. Kaos da seviyor.
Evet abi. Şöyle ki İrem Derici ve Sevda Türküsev aynı uçakta yolculuk yapıyorlarmış.
Aa gördüm onu ama.
Ve Sevda Hanım İrem Derici ve ekibinin gürültüsünden çok rahatsız olduğunu söylediği bir videoyu X'te yayınlamış.
Evet. Evet.
Şu arkadan gelen sesler İrem Derici. Aynı uçaktaydık maalesef. Bir insanın sesi bu kadar güzel olup bu kadar böyle toplum içinde nasıl davranacağını bilmeyen, ha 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 küfürlü konuşan, bağırarak gülen, insanları rahatsız eden birisi olması enteresan. Oysa ki sesi ne kadar güzel.
Komple ekipçe sanki onların özel mekanı. Enteresan. Ses muhteşem ama davranışlar sıfır.
Yani bence haklı gibi hissettim ben. Uçaktaki olayları bilemiyoruz, içindeki olayları bilemiyoruz.
Evet.
Ama eğer bir toplumun içindeysen, işte uçak olur, ne bileyim bir odanın içindesindir, bir yerdesindir. Kendin varmış gibi davranmak bence biraz bencilce. Diğer insanları da göz önünde bulundurarak, toplum içinde olduğumuzun farkında olarak davranmamız gerekiyor bence.
Ey İrem Derici.
E, eğer bu şekilde olduysa hoş değil.
Bu kadar rahatsız olduğuna göre hani hakikaten de bir o kadar da ses ve yani küfür mü diyor ama hani o kadar olmuştur bence.
Hmm.
Ki zaten evet hala gülüyor ediyor.
İrem Derici de az değil. Arkadan da hala bağıra bağıra gülüyor yani o da.
Evet. Bu kadarı bir tık rahatsız edici sanki.
Hmm.
Yani
İrem Derici yerine X bir kişisi olsaydı bu böyle bir story atacak mıydı bu kadın?
Hmm.
atardı bence.
Ne atardı? Sen atıyor musun hiç birinden rahatsız olduğunda bağırıp çağrında ya bunlar da çok bağır.
Yok.
Ama hayır, İrem Derici böyle bilindiği için de bahs bahsini yine geçiriyor. Çünkü biliyorlar İrem Derici'yi. Başkası olsa
E sen biliyorsan dersin ki zaten böyle bir insan dersin geçersin. Yani bu bence biraz
ama rahatsız olmuş demek ki.
Ortada hiçbir şey yokken bir şey yaratan insanları hiç sevmiyorum.
Ama rahatsız olmuş olabilir.
Abi rahatsız oldun ama indin uçaktan ve bas git yani. Hani tekrar ya bak saçmalık şurada. O insanla konuşmuyorsun. O insandan ayrılıyorsun. Sorun bitiyor. Sonra o insan hakkında konuşuyorsun ve o insanın göreceğini bile bile bunu yapıyor. Hani zaten git yüzüne söyle o zaman o anda. Niye tekrardan story çekip arkandan böyle falan. Yani o kadar en sevmediğim şu günümüzdeki insan tipi. Gereksiz kamera çekip böyle ne var öf falan yapan. Anladın mı? Vahşi Batı'da silah varmış. Şu anda da kamera yani böyle ilk çeken kazanıyor. Anladın mı? Saçma buluyorum ben böyle şikayetlenmeleri Instagram'da. Kend, kendi sorununu kendisi çözmesi lazımdı.
Ne yapması lazımdı? Şikayet. Ha. Şimdi
İrem Derici.
İrem Derici'nin cevabı ee,
Okuyamayacağım türden bir cevap.
evet. Ne yazmış sana?
Kim?
Demiş.
<laughs> Burayı bipliyor muyuz?
Kim bu? İpek yazmış İngilizce galiba. İpek İngilizce ne demek?
Silk.
Ama işte öyle yazmamış.
L'yi unutmuş.
<laughs> Evet.
Sonrasında Sevda Hanım demiş ki İrem Derici'nin seviyesi bu, avukatım işte X X X hukuki olarak gereğini yapıyor demiş o yazının üzerine. Ve yine bitmiyor efendim. İrem Derici kafaya takmış herhalde. Demiş ki kız avukatın da mı var senin demiş.
Hani öyle hissetmiş ve o an yazmış yani. Ay WhatsApp'ta arkadaşına yazmıyorsun bir dur ya. Ay çok <laughs> çok alenen alınmış bir karar.
ya bu atılmaz abi. Sen de yani abartma işte ya. Ben, bence abi dünyadaki en cool davranış takmamak abi.
Evet ya.
En cool davranış abi.
Ben çok yoruluyorum. <laughs> Böyle Allah! Ne oldu lan? Kırıldı mı?
Abi sandalyeyi mi kırdın?
Bakıyorum.
Yok. Ben böyle olayları abartılmasını, işte gereksiz kavgayı, gerginliği, özetle ilgi çekmek için böyle her şeyi yapan insanları çok yorucu buluyorum.
Şimdi başta bir hata yapıldığı için bir düşüncesizlik diyeyim.
Hmm.
Yapıldığı için sonrasında o insan çok triggerlandıysa olabilir böyle şeyler. Yani kadının paylaşmasını o kadar şey yapmıyorum çünkü paylaşırken de üslubundan dolayı hani sesi ne kadar güzel bilmem ne hani abi hani sussana be diyor aslında.
Hmm. Evet.
Yani sussan ne güzel. Senin hiçbir problemim yoktu ama niye bir anda benim problemim haline geldin sen isyanı var. Hani öbür türlü mesela Reynmen'in Sefo yaptığı gibi aşağılamaya falan çalışsaydı ee falan yapardım ama abla çok şey yani. İçten bir şekilde isyan etmiş yani.
İrem Derici'nin bir tane story paylaşımı var. Diyor ki sus kız mutsuz Lübin. Uçağa binerken sözde bizimle gülüyordu Keko. Ay Allah lüzumsuz abla diyor.
Hmm.
Yine yetmiyor. İrem Derici'den bir paylaşım daha hemen geliyor. <laughs> Dikkatimizi sana veremeyiz abla. <laughs> Go play with yourself derbi var nur yüzlüm demiş. Yüzünü kalp içine alarak. Ne düşünüyorsun?
Allah beni İrem Derici ile karşı karşıya getirmesin <laughs> öncelikle.
Çok zor.
Ben çok haksız buluyorum İrem Derici'yi.
Hmm.
Çok yani onu söylemek zorundayım. Söylemek zorundayım değil mi? Haksız yani, anladın mı? Niye nazikleştiriyorum? Kadın ya gerçekten çok patavatsızca ve çok terbiyesizce konuşmuş kadına karşı. Ve muhtemelen uçaktaki bir sürü insanı rahatsız etmiş. Hani aa kötü yapmışım, insanları rahatsız etmişim, özür dilerim herkesten gibi bir tavır takınılması gerektiğini düşünüyorum ben böyle bir durumda. Tam tersine biraz böyle yüzsüzce bir davranış sergilenmesi şık değil yani. Her şeyde hoş değil, şık değil, tatlı şey değil diyorum ama o şekilde ifade etsem daha doğru olacak burada.
Abi en sonunda da iki tarafta birbirine dava açtığına dair.
Ay kusacağım havadan yani hiç ortada bir şey yok ve yani o kadar itici ki yani bütün olay.
Ee, e, burada bir kişi haklı bulsak kimi bulurdun?
İrem Derici'yi yerden göğe kadar haklı buldum bu olayda. İlk defa bir taraf tutuyorum bu magazin programında.
Hak, net bir haklı, net bir haksız var mı?
Ne kadar...
Haklı haksız yok canım.
Yok.
İrem Derici'nin tabii ki toplum içinde e, böyle bir insanım diye ben de sonuçta bağıran küfreden bir insanım belki. Ama ben oturup da küfür etmiyorum insanların içinde çok fazla yani.
Evet.
Geğiriyorum mesela maksimum. O da e, haksız olduğumu biliyorum mesela, yapmamam gerekiyor ama tutamıyorum da kendimi bazen. Ama İrem Derici'nin de tabii ki biraz davranışlarına çeki düzen vermesi gerekiyor. Ben dağınığım mesela, tamam mı? Ben böyleyim diyebilirsin. Çünkü zararı kendine yapmış.
Hı.
Başkasına bir şey yapmıyorsun yani. Ama oturup da mesela ben de işte şiddet seviyorum mesela, anladın mı? Böyle kavga bilmem ne seviyorum. O zaman ben gideyim ben böyleyim deyip benden güçsüzlere, ufacık insanlara gideyim pataklayayım mesela, anladın mı?
Ben böyleyim deyip işin içinden çıkamaz.
Olur mu böyle bir şey?
Sanki Melina ile arandaki ilişki... <laughs> Hafif bunu mu anlattık?
Mesela, mesela bu, bu ağzımı kırayım mesela, olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Evde mesela yastıkla boğuyorum bazen.
Boğa.
İşte ne bileyim suratına ayakkabı fırlatıyorum. Çoraplarını koklatabiliyorum.
Ama toplum içinde tabii ki hiç...
Mesela toplum içinde çorabımı koklatmam ben ya.
Ha. Anladım anladım.
Çok
Bu yani.
Evet.
teşekkür ederim.
Neyse evet, tartışma, kavga, kaos ve magazin tarafını artık bitiriyoruz arkadaşlar.
Kötü tavırların, kötü karakterlerin daha çok izlendiği, bir şekilde dolaylı yoldan da olsa ödüllendirildiği falan filan bir düzene doğru gidiyoruz. Ve hani bunlar arttıkça ya toplum da bence komple kötü bir yere doğru gidiyor. Bu da üzücü bir şey.
Kapa şey. İnşallah magazin programları buna ikinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa hepsi izler. <laughs> Öyle ana şeyde gözükeyim böyle. Televizyon ortada yanda şeyler. <laughs> Hadi go kapa artık ya.
Arkadaşlar yavaş yavaş yani kamera çekiyor beni de bu arada, haberim var mı bilmiyorum.
Beni ne kapatıyorsun oğlum? Kamera çekiyor.
Şu, şurada var ya şu. O çekiyor şu an sizi.
Bunu çekme ya.
Merhaba.
Kayıt alıyor şu anda.
Aren ben, TepkiKolik.
Şu an <laughs> Aren ben TepkiKolik.
Merhaba. Hangi kanalda yayınlanacak?
Sokakta mesela sizi görenler şey diyor mu?
Kanalda.
Aa TepkiKolik diyorlar mı?
Yok, sabah kahvaltıda seni izliyordum abi diyorlar. Şimdi yine seni gördüm.
Sabah kahvaltıda mı?
Genel, genelde bizi öğünlerde tercih ediyorlar.
Evet abi. Aa öğle yemeğinde izledim.
Sabah kahvaltı.
Yok akşam yemeğinde.
Aynen, daha sabah kahvaltı mesela kahvaltı ediyorum mesela kahvaltıya göre atıyorum havalimanında bilmem ne. Abi kahvaltı ediyorsun, sabah kahvaltı izlemiştim seni.